Seni üç yataklı bir hastane odasında bıraktım. Gizlice ağlıyordun. Gördüm. Seni üç yataklı bir hastane odasında bıraktım. Öyle bitik, öyle garip ve çaresiz. Yalvaran gözlerle baktın yüzüme. Yüzün hala gözlerimde. Öyle bitik, öyle garip ve çaresiz. Çaresizdik evet. Biçareydik. Parasız, pulsuz ve arkasız. Seni üç yataklı bir hastane odasında bıraktım. Ne kadar da kaçıktı rengin. Yüzün düşmek üzere olan bir hazan yaprağı gibi sapsarıydı. Ve tüm çizgilerine yerleşmişti artık hüzün. Belli ki her şeyi biliyordun. Yitirilmiş umutları gördüm gözlerinde. Korkuyu gördüm ki saklıyordun üzmemek için. Seni üç yataklı bir hastane odasında bıraktım. Seni orada bıraktım. Gizlice ağlıyordun. Gördüm. Direnenler gördüm senin gibi. Savaşanlar yüreklice. Ve savaş nedir bilmeyen çocukları gördüm, çığlıkları yürek parçalayan. Öyle öksüz, öyle yetim, öyle perişan. Hiç aşık olmamış genç kızlar gördüm 15'inde. Saçları kömür karası, gözleri ceylan. Sevmeyi bilmeyen delikanlılar gördüm hiç öpüşmemiş, tutuşmamış yürekleri. Sevildiğini duymamışları gördüm senin gibi. Sevdiklerine doyamamışları. Seni üç yataklı bir hastane odasında bıraktım. Kurumuştu dudakların, kirpiklerin ıslaktı. Yorgun ve umutsuzdu gözlerin. O gözler ki bir zamanlar ne yürekler yakmıştı. Kaç düşe girmişti sayısız. Ve ellerin, ellerin hala çok güzeldi. Bu kadar kısa mı olacaktı yolun? Biz sana doyamayacak mıydık yani? Bir daha göremeyecek miydik? Ellerini ellerimin arasına aldım. Seni üç yataklı bir hastane odasında yapayalnız bıraktım.